Merhaba arkadaşlar, size bugün çok güzel bir şey göstereceğim. Antalya'da taksicilerden gazık yemeden bıktığımdan bu sefer V I P servis ayarladım kendime. Benim sayfada takipçi birisi bu kişi. Dedi ki ben seni gelip alırım dedi şu fiyata. Hatta bak beni bekliyor bak arkadaş. Almancı diye yazmış bir de. Oo merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Sen Osman mısın? Osman merhaba bak arkadaşlar. Osman yürüyelim. Arkadaşlar havalimanından çıktık, hemen hemen yirmi metre ileride bir park var. Oraya doğru gidiyoruz. Osman benim bavulu da taşıyor. Arkadaş bizi alacak araba burada. Uy bu ne böyle ya? Bakın arkadaşlar, Almancı diye bir de kağıt yapmışlar, beni bekliyorlar. Arabanın içi böyle. Televizyonu dahi var. Evet arkadaşlar, böylelikle Maybach'ın içine bindik. İçeceğimizi aldık. Kek de var ama canım kek istemiyor. Şimdi otelde yemek yiyeceğim. Ee, dışarıda karaldı. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir dört beş altı kişilik böyle güzel bir yer var. Ee, bu şirketin ismi ee, Yılmaz Transfer. Ee, arkadaşın ismi de Osman Yilmaz. Adresini zaten yorumlara bırakırım. Gördüğünüz gibi arabanın içi tertemiz. Ee, otelinize götürüyor. Bence çok uygun. Ee, inanın e, benim bu sefer V I P istememiz sebebi e, bu taksicilerden bıktım arkadaş. Yani adamlar alıyor seni. E, efendi birisine çarparsan on yedi on sekiz euroya seni Lara'ya götürüyor. Ama e, yok taksimetreyi açmayan diyen birisine çarparsan adam senden elli euro ille zar zor almaya çalışıyor. Tabii ki siz de vermiyorsunuz. Bunun kavgasını ediyorsunuz. Yani biz sonuçta kavga etmeye değil, buraya izin yapmaya geldik. Arkadaşlar hepinize tavsiyem on yedi on sekiz euro taksi tutuyor. Efendi bir taksici bulursanız bu adamlar yirmi beş euroya alıyor sizden Almanci'nin selamıyla Lara'ya kadar. Tabii ki her yere farklı fiyatları vardır herhalde. Tavsiye ederim size yani. Ben memnunum. Hoşuma gitti. Ee, en azından büyük bir Maybach'la otele doğru gidiyoruz. Fiyat listesini kendiniz girersiniz, bakarsınız. Almancının da selamını verirsiniz. Kardeşimiz de size yüzde yirmi indirim yapar. Arkadaşlar izin bitti. Osman geldi bizi almaya. Tourneo V I P Service görüyorsunuz arkadaşlar. Bak, listesi var internette. Bakın göstereyim. Bu sayfayı okuyabiliyorsanız onun sayfası. Zaten yorumlara da bırakırım. Oradan bununla kontağa geçersiniz. Kendisi de Listedeki fiyattan bende yüzde yirmi indirim yaptı bana. Ee, bu aynı indirimi de sizlere de yapar. Öyle anlaştık. Almancı sayfasından Almancı'dan geliyoruz dediğiniz zaman size de o listeden yüzde yirmi indirim yapıp sizi otelinizden alıp otelinizi, yani havalimanından alıp otelinize bırakır. Veyahut da Antalya içinde herhalde e, okuduğum kadarınca listede Manavgat'a falan, şelaleye falan da gidiyormuş belli bir fiyata. Arkadaşlar tekrarlıyorum yani ben Antalya'ya hemen hemen her sene gelirim iki kere izin yapmaya. Ve her seferinde bu taksicilerle kavga etmekten bıktım. Cidden bıktım. Bakın size bir şey anlatayım. Ee, geçen Antalya'nın çarşısına gittim. Çarşıda tabii ki yine taksiye binmedim. Ee, bu sefer Martı Tak'ı deneyeyim dedim. Martı Tak varmış Türkiye'de. Martı Tak uygulamasını indirdim. Ee, beni e, şeyden aldı Martı Tak, e, Mark Antalya Alışveriş Merkezi'nden otelime getirdi. dört yüz kırk dokuz T L tuttu. Ve bu da tabii ki Martı Tak uygulamasında yazıyor. O akşam otelde bir İngiliz turistlerle tanıştık. İngiliz turistlerle konuşurken onlar da tesadüf bugün e, Mark Antalya'nın önünden taksiye biniyorlar. Taksiyle benim geldiğim aynı otele geliyorlar. Kaça geldiler dedim. kırk beş euroya. Bakın arkadaşlar, dört yüz kırk dokuz T L nerede? kırk beş euro nerede? Yani diyeceğim bu sarı taksiler bu İngiliz turistlerinden taksimetreyi açmadan getirmişler. Bu güzel arkadaşımız hem bizim takipçimiz, bizim ailemiz, bizim ailemizden bir arkadaşımız. Sizi getirir, götürür. Listedeki fiyat neyse yüzde yirmide indirimini yapar. Gördüğünüz gibi böyle bir arabanın içinde Maybach herhalde bu. Maybach yazıyordu. Getirip götürecek. Televizyonu var. Size içecek koyuyor arabanın içine. Her şeyleri var yani. Zamanında geliyor, zamanında alıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım size yardımcı oldum bunu göstermekle. Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kalın selametle.